Merhaba arkadaşlar, ben Samet Alemdar. Sizlerle bugün G T A San Andreas'a başladık. Başlamış bulunuyoruz daha doğrusu. Şuradan oyun sesini nasıl kısacağız ya? Ben yani G T A'da yani az çok bir şeyler biliyorum. Yani birinci görev yapıyordum böyle. Birinci görevde sürekli böyle takılıyordum. Hiç yeni oyunumuza başlayalım şu anda. Şimdi Solar Survival yeni videosu niye gelmiyor diyecekseniz, o Solar Survival'ın şey işte yenisi gelecek. Emirhan şu anda bir bilgisayarında arızası varmış, o yüzden. Ve şimdi izleyelim. Bagajı bıraktı. Los Santos Uluslararası Havaalanı. Türkçesini indirdim. Yani bir yanlışlık olursa suçu bende bulmayın. Zaf sahip la, bu ne la? Tak bak, buraları hiç el, el izlemedim ben. İlk defa sizlerle birlikte izliyorum ve polis. Bak şu siyahlı ibneyi tanıyorum. Önderine. Bu bizi tutukluyordu falan. Niyeyse tutuklanıyordu abi. Burayı izlemiştim ben. Neyse size de izleyelim. Bunu kelepçeleyip atıyorlardı galiba yine nezarethaneye. Bir daha kalıyordu orada. İşte bu ibneyi öldüreceğiz son bölümde. Yani son bölümlerde bak parasını alıyoruz. Parasını alıyor daha doğrusu. Alıyoruz nereden çıktı? Yüklü bir para miktarı alıyor. Yani bayağı bir para. Tu, tu, tu. Ya benim bilgisayarda sesler açık değil yani. Yani neyse geçelim buraları. Herkes izlemiştir umarım buraları. Niyeyse şöyle şöyle hareket etmedi. Ha. Ben bunu önceden ayarladım öyle aşağı yukarı. Çok yanlıştı. Şimdi başlayalım hadi. Hadi bismillah. Ananı. Gene ibnelerin yanına başladık. Her zaman gibi. Hop ananı. Bisiklet. Öldürdün beni. Bin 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 bin. Ananı satayım. Oç tren ne yaptı arabayla? Şuradan şöyle dönelim mi? Yok, dönmeyelim. Bisikletle drift yapan adam. Ya yanlış yere geldik galiba. Doğru, aşağıdan gidecektik.
Şöyle şuradan. Dur dur, daha ileriki bölümlerde karı da yaparız kendimize. Yani olacak falan, ben Burak Oyundayı falan izledim de yani karı falan yapıyor kendine falan, güzel oluyor. Bu, bu ibneler buraya gelemiyorlar galiba.
At least it was before I fucked everything up.
Küfür ediyor. Şu buraya bizim gar garajdı galiba. Ben şuraya bir koyayım şunu şöyle. Hop. Geri geri koyak. Alınca hemen çıkalım. Eh. Şimdi bakalım. Giriyoruz mu? Siz sikeceğim oğlum. Direkt arabaya atacağım seni. Uygun müsait bir yere götüreceğim. Anladınız siz. Artık siz de biliyorsunuz da onu. Big Smoke. İşte eve geliyor böyle kafasını babasını sallıyor bir yere gidiyoruz işte buna. Burayı çok merak etmişimdir. Burayı bir izleyelim. Her zaman herkes bu bölümü geçiyor. Tabii ben de geçecektim ama mezarlıkta annemiz mi ne ölüyor galiba. Az çorabı bir atayım bir dakika, ayağımı rahatlaması için. Ah, tamam. Ha burada konuşmaları göstermiyor ya Türkçe modunda. Ha işte annemiz ölüyormuş galiba burada bunların annesi. Ha biz de burada bisiklete biniyorduk. Biz de mor çeten adam aa, arabayı gümletmişler lan şerefsizler. Burada bizi kovalıyorlardı falan. Çok zevkli oluyordu. Tut tut tut. Geldi oç. Geldi. Bak bana dalacak. Bak ananı sikerim. Oç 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 oç. Öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim. Coştur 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 coştur. Geldi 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 geldi. Oğlum ne tarafa gidiyorsun? Bu tarafa gidiyorduk hatırladım. Yok kadarıyla yok. Ne tarafa gidiyorduk? Ananı sikeyim ama tamam mı? Lan beni de bekleyin. Beni de bekle. Tamam o tarafa doğru tamam. Coştur coştur vur vur. Big Smoke götünü kaldır Big Smoke. Big Smoke. Big Smoke nasıl okunur ben bilmiyorum. Çok uzaktasın, Sweet'e yakındır. Tamam burayı ben biliyorum. Ha malı. Ananı. Babanı. Böyle miydi? Heh böyle hoplatıyorduk. Ben şuradan hoplatacağım. Dur dur dur. Oha gördünüz mü oğlum? This way diyordu burada. Bu bölümü her zaman oynadım. Çünkü burada ön kaldırıyordum. Bak o yine yapacağım bak bak. Ananı. Tamam. Sorun yok. Güzel. Şuradan buradan dönüyorduk. Değil mi? Evet. Çevir bisiklet. Ananın saçları sağ. Oo tamam. Şöyle ikili üçlü altla mı ne kaldırıyorduk böyle? He buradan sonrasını yok bilmiyorum. <laughs> He buradan sonrasını biliyorum. Burada kaykay bak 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 bak. Bak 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 nasıl gideceğim bak bak. Bak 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 Ananın. Lan oğlum. Bu ipler beni bekler mi ki? Bekler bekler. Sorun yok, sıkıntı yok. Bekleyin. Hop, ne güzel kalktım. Ha, Big Smoke'ye yetiştim ayıya. Beni ilgilendirmez kardeşim Big Smoke. Ben Ryder'ı takip ediyorum. Bu Ryder İbnes de yalancı çıkıyor falan. Gördüm ama ben Burak oyunda da ya. Bu Ryder İbnes yalancı çıkıyor. Ondan sonra An ananı sikeyim. O sarı ne ezdim ya. Gidin sizi bir döveyim. Oo, geldi buraya kadar. Anam. Abi tamam ya, siz o sizden miydi ya? Abi vallahi bilmiyordum abi. Abi vallahi biliyordum. Ha, kaç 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 kaç. Gelin lan gelin. Götünüz yiyorsa gelin bizim oraya. Bunlar da beni bekliyorlar adamlar. Lan gel mal gidek gel. Şu an Ryder'ı sikiyorlar. Vay oçlar. Gelin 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 gelin. Bak döndü oradan, gördün, yemedi çünkü burada bizim. Şşş, ne güzel kaydırdım. Tut tut tut.
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Motherfucker diyor ya adam. Anasını sikeyim falan diyor. Ne diyor bu? Burada bir şeyler konuşuyorlar. Buraya geçelim. Saygınlık. Şöyle iki drift atalım. Tamam, çok güzel. Şöyle şuraya bir yere park edek. Kimse görmesin. Hey lan garaja koy. Dur, bisiklet koleksiyonu yapacağız mübarek. Şuraya da bir tane araba koyarım işte, tamam, ne istiyorsun daha? İki tane bisikletin oluyor değil mi? Buraya giriyorduk galiba ikinci bölümde. He, buradan kaydetmek için diskin üstüne doğru yürüyor. Her tamam kaydedelim, belki bir şey olur. Yüklen yok, yüklen yok, tamam. <coughs> Bire kaydedelim. Tamam, bire kaydedelim. Burada bir aşağı şu odaya giriliyor mu ki? Yok, girilmiyor. O oynanıyor. Ne bu? Xbox yok değilmiş lan. Ha, dandik şey ama. Ben de PlayStation falan zannettim. Dandik şeymiş. Git beraber gör o sokağın aşağısında. Aa, şurada değil mi? Al işte. Şurada parmaklık vardı. Dur. Kapat kapat kapat, hiç arama. Şurada parmaklık vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben burayı eskiden buldum. Yani o kadar da kötü değiliz. Anlatabildim mi? Amına koduma bak lan, ne, neler asmış. He, burada tıraş mıraş oluyorduk. Pizzacı falan soyuyorduk.
Oo. Radyoyu açmak için. Ee, iyiymiş. Ben buna kendi müziklerimi ekleyebiliyordum. Evet. Çalmıyor ya neyse. Neyse çalmasın ya, biz kendi müziklerimizi açacağız. Dur şuraya. Kapat la, kapat la. Ha. Şuraya park edelim. Tamam. Bu ibne de güzel bir tane tıraş olacağız. Para ver. Ha, üç yüz elli dolarımız varmış zaten. Ha, çekil lan millet bir geçsin la. Şöyle koş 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 koş. Ha şöyle araba şöyle dursun azıcık millet geçsin la. Berber. Berber usta. Usta beni tıraş et. Bakalım nasıl yapacak. Keçi sakal diyor. Hmm, olmaz yok. Afro ne oluyor? Afro bakalım. Yok lan gidiyor mu ki para? Yok gitmiyor. üç yüz dolar duruyor. Oo bunu sevdim. Direkt ben aldım. Ben saç seçimi yapmam. Tamam güzelmiş. Güzel güzel. Okey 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 okey. Okey. Enter tamam. Usta seni öldüreceğim bir dahakine bekle. Bir de bu adam kastı yaptım var ya beyler. Öyle bak adam öldürürüz ki bir vurdum uçururuz adam var ya. Ha İbne şimdi iki saat konuşacağız burada. <laughs> Hiç sevmediğim bölüm. Elindeki sigaranın markası ne? Uzun parlament. Parlament on milyon oldu diyor orada ya. Pizzacıda satılıyormuş. Pizzacıda sigaranın ne işi var? Saçmaladım birazcık. Neyse bakalım şimdi. Eğer yemek yemezsen enerji enerji kaybedersin. Kırmızı çubuk senin enerjini gösteriyor. O cam değil miydi lan kırmızı çubuk? Yemek yediğinde enerji kasarsın. Fakat çok fazla yemek yersen şişmansın. Oğlum biz şeye gideceğiz zaten spor yapmaya falan. Han kırmızı şu can işte oğlum o ne bizim yiyoruz. Ha göt ben sana arabayı çek demedim mi? Polis geçemiyor şimdi yine yakalayacaklar bizi. Gir lan içine. Giderse öldürürüm bak seni. Ha otur oraya oğlum adam gibi otur işte. Sigaranı siktim de bana. Koşamıyor. Koş. Parmaklık sakla lan ha. Milletin önünde parmaklık gösteriyor saklanmıyor. Hayırdır kardeş. Klasik. Bir iki ondan yiyelim, bir de bundan yiyelim. Bir daha yiyelim. Başka ne var dostum? E bu arada yan, yan, ama bu ne lan? Double Deluxe. Çiğ köfte. Yok köfte mi? Çiğ köfte mi? Ne, ne şeyse. İçecek veriyor, yoğurt veriyor, pizza veriyor, patates veriyor. Ama içeriye benim bakmam lazım. Soygun. O silahtan ben de istiyorum. Go with the money. Ha burada bizi öldürecekti falan, kovalıyordu bizi işte. Biz burada kaçıyorduk. Bak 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 oça bak oça oça. Oça bak oça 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 kaç kaç ananı sikeyim piç. Koş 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 koş. Kaptır kaptır. Arabayla falan geliyorlardı galiba. Ananı sikeyim.
Hazır eve götür. Arabayla falan geliyorlar diye biliyordum ama geliyorlar mı ki? Yok la. Ama şu kızlar arabaya atacağız, bu müsait bir yere gideriz. Müsait, müsait ne lan? Müsait bir yere gideriz. Böyle çatır çutur. Yalayacak da göstermiyor. Oo! Şansını sikeyim dur. Oğlum ben dur la, burayı işaretleyek de ben buraya disco yapmaya geleceğim, dur da. Lan yanlış yere yaptık lan. Bu taraf mı? Evet tamam, burası işte. Bu da disco yapmaya falan gelirse çok zevkli olur, anladınız mı abi? Ryder arabanı siktim kardeş, kusura bakma. Cam çerçeve indirdik ama. Vur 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 vur. Açıl açıl aç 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 aç. Ya burada spor yapıyorduk işte. Ananı tamam tamam. Çok erken drift yaptı. Aa, adam arabayı park etti la. Arabanı siktim Ryder kardeş, kusura bakma kardeşim. Kasan tampon mampon sen içine etmişsin zaten, dışına da etmişsin. Amına sikeyim. <laughs> Arabam mal oldu kardeşim, kusura bakma, sen yıkatır bir şey yaparsın. Bu adam gözlüklü mü la?
Later, homie.
Ee, bilerek mi takıyor ne amına? Ananın sinekleri var. Ulan şurada bir iki adam öldürek. Öl öl. Sıçarım oğlum ağzına adam mı? Sol kroşeler yağıyor. Para ver. Ne yapıyorsunuz lan dürzüler? Şu kız var ya, şu çok orospu biliyor musunuz? O, o. Sol kroşeler. Oo, çok kötü vurdum. Para bak, orospudan ne çıkar? Para çıkar oğlum, ne çıkacak? Lan oğlum arabaya ıslamayın, sikerim sizi ha. Ne bakıyorsun sen de mi istiyorsun? Bak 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 bak. Ağzını. Buna kodum. Oldu. Polis geldi zannettim lan. Yürü lan şuraya. Tagging up turf. Ne yapıyorlar lan? Hani basketbol oynuyormuş. Başka bir şey zannettim. <sighs> Ee, bana ne yapacağız ki? Ben hiç bu bölümü oynamadım. Sweet'in arabasına bin. Ay bizim işaretlediğimiz yere mi gidiyor ki? Ne yapacağız oğlum orada? Sweet yemeği Eaglewood. Eee şey değil mi ora? <laughs> Bilmiyorum. Ha yakınmış. Yakınmış.
Evet arkadaşlar, video yarıda kesildi çünkü kapı çaldı aniden. Ben de mi yapacağım şimdi? Ne diyor? Bu bölgedeki geri kalan işaretleri sprey. Nerede yaz? Ha, haritada yazıyormuş, tamam. Nerede var? Aa, şurada var. Aa, gözü, aa, gözük, tamam. La. Ha, oldu. Başka nerede varmış? Bu tarafta var diyor. Yok, hiçbir şey yok. Nerede lan? Nerede oğlum? Dur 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 dur. Video aniden kesiliyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum ama buradaymış. Çünkü buldum ve geri yerine geçtim size göstermek için. Bir saat ona uğraştık. Ama bekleyerek mi yoksa? Sweet'in arabasına geri dön. Polisler falan geliyordu buradan, manyak şeyler oluyordu şimdi. Ağzımı açtırmayın oğlum. Ağzımı açtırma. Aa, bisiklet. Bu oçlar bizi öldür. Bunlar biz kavgalıydık bu çeteyle. Dur bakayım. Şimdi eve geri dön he. Tamam, geri dönelim. Ne oldu aslında? Aa şey, ananı sikeyim. Orada da mı var ki? Bir dakika bakalım. Düşman çetenin tehlikeli tepki var. Orada fazla ederken dikkat çekmesin. Ha, buralar onlar mı ki? Ben aa. Of of of. Nereye geliyor mu öyle? Silahın olayım. Abla silahın olayım abla. Ne oluyor? Ha, burada bir tane var. Yalan olmasın. Ha, tamam. Bir de şu tarafta varmış. Şuradan ara yoldan bir gidebilirsek. Aa, ibneler. Sikerim oğlum size, hayırdır, gelin bakayım siz bir. La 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 la. Ağzını sikerim sizin. Amınıza koruma lan bunu. Burası bizim amınız. Sen sol kroşe manyağı yaparım. Tak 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 tak. Geber amına kodum. Para da çıkmıyor ki götlerden. Neyse biz spreyimizi yapalım ve gidelim buradan. Nokta bulmak için bip sesini. Korna çalıyor lan, ne bip sesi. Ha işte burada. Şimdi biliyoruz ama onu zıplamayı da bilmiyorum artık. Hop. Tamam. Nereye gidiyoruz biz? Ayıptır sorması. Tamam. Nerede? Burada. Aha gör. Yok, aha orada orada yukarıda. Az daha aşağı iniyordum.
Tamam, geri gelecek galiba. Yok gel, evet gelecek. Yoksa daha bir yere daha gideceğiz mi ki? Kapıyı sikmiş atmış o şerefsiz ya. Oğlum adam olu kıyarım sizi. Bir saç kestirdim ya. O geliyor geliyor. Gel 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 sikeyim gel. Ah, adam olun lan. Sweet'in evi. Oğlum işte bizim mekan ne Sweet'in evi oğlum. Bizim şey annemizin evi orası. Anamızın evi, anamızın. Of çok kötü. Bura bizim mekanda da ibneler gelmiş. Ha, Ryder'ın evi bura. Ne Sweet. Arka kapıyla ön kapıyı sikmiş ama ben de azıcık arabayı siktim. Kusura bakma. Aynı araba orada duruyordu. Oo. Keskin bir drift yaptım dostum. Geç burayı dostum. Geçilmiyor dostum. Bir şeyler konuşuyor. Ağzını, ağzını da okuyamıyorum yabancı. Ellerini açıyor. Evet dostum. Hadi man. Evet dostum. Seni seviyorum dostum. Hadi. Hadi göreyim seni dostum. Hadi. Adam ensesi nasıl bir şey lan? Kıl var ama her yerinde kıl var. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serinin devamı. Yani bir gün bir gün bir video olacak, tamam. Kanala abone olun arkadaşlar. yetmiş abone çok az bana göre. Diğer kanallara göre işte. Ve bana göre. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, hadi görüşürüz.